Selamlar arkadaşlar. Luna Classic ve Bitcoin üzerine konuşacağız. Pozitif hareketlilik başladı diyebiliriz. Önemli fiyat artışları devam ediyor Luna Classic'te. Baktığımızda grafiği 3.014 değerlerinden 3.017'lere kadar kademeli olarak arttığını görüyoruz ki Bitcoin'de de benzer hareketlerle 16.500 bandına kadar fiyatların arttığını görüyoruz. Hacim 50 milyona kadar artmış durumda. Luna Classic yatırımcılarının beklentisi bu artışla birlikte heyecana kapıldı diyebiliriz Luna Classic yatırımcıları. Çoğu analizci, yorumcuya göre de zaten benzer yorumlar yapılıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada 3.016 fiyatlarından daha da yükselerek 3.019 hedeflerini bizlere sunulmuş durumda. Bu fiyat artışı çoğu analizcilik tarafından bu yönde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi dipin 3.014 olduğunu ve ilerleyen günlerde daha yüksek beklentiler içerisinde olduğunu görüyoruz Luna Classic kısmında. Tabi çalışmalar devam ediyor dedik. Stake oranlarına baktığımızda da gördüğünüz gibi %13'e kadar neredeyse ulaşmış durumda stake olayları. Bunların da uzun vadede beklentilerimizin olduğunu biliyoruz. Uzun vadede fazlasıyla pozitif etkilerin bizlere yaratacağını biliyoruz. Stake olayları ve yakım olayları Luna Classic'te bizler için önemli ve USD'nin de devamlılığı yakım olaylarında bizlere uzun vadede pozitif etkiler bırakıyor arkadaşlar. Bunun yanında CZ'nin dün akşam saatlerinde yaptığı önemli açıklamalar var. Piyasanın pozitifliğini ele aldığını düşündüğüm. Bunları da sizlere aktarayım hemen. Brian Armstrong'un az önce bana makalelerindeki rakamların yanlış olduğunu söyledi. Bir önceki tweet'i sildi. Sektörde şeffaflığı arttırmak için birlikte çalışalım diyerek bir tweet atıyor ve Brian'ın da tekrardan thank you olarak diye cevabını verdiğini, teşekkür ettiğini görüyoruz. CZ'nin piyasadaki elindeki faktörünü iyi kullandığını biliyoruz. FTX olaylarında olsun, Luna Classic olaylarında olsun fazlasıyla rol üstlendiğini biliyoruz. Piyasayı yönetme hakkına sahip olduğunu biliyoruz Binance'in büyüklüğü nedeniyle. Burada da şeffaflık açısından, piyasayı pozitif etkilemek açısından çalışmaları yapması da hem yatırımcılar hem de bizler için pozitif etki bırakıyor. Luna Classic'teki çalışmalara gelip bakacak olursak da Edward Kim'in çalışmaları hızla devam ediyor arkadaşlar. TGF girişimini açıklamaktan heyecan duyuyoruz diyerek uzun bir tweet serisi paylaşıyor ve arada bir makalede bizlerle paylaşmış durumda. Merak eden kullanıcılar bunu girip inceleyebilirler. Telegram grubumuza gelirseniz de bunu bağlantı linkini sizlerle paylaşabilirim. Ardından son olarak da şunu bahsedeyim. CoinTürk'ün haberine göre arkadaşlar burada görüyorsunuz Coinbase Gestel Case için 635 bin Bitcoin tutuyor diyerekten Yahoo haberini bizlerle paylaşmış. 4 ay öncesinde ise Coinbase'in 600 binden Bitcoin olduğunu, Bitcoin barındırdığını bizlere söylüyor. Ve aşağı indiğimizde de arkadaşlar haber raporlarını belirtiyorum. İddiada bulunmuyorum diyerekten bulunmuş CZ'nin açıklamaları olduğunu söylüyor.
Ve bazı haberlerden alıntı yaparak fake bilgilerin dolaştığında bizlere tartışmaların çıktığını buraya söylüyor. Ve CZ'nin bu ay FTX, Crypto.com, Gemini, Genesis ve son olarak Grayscale'in hakkında tartışmalara katıldığını ve bunlar hakkında yorumlar yaptığını belirtiyor. Ve bu tartışmalardan sonra da platformların zarar gördüğünü biliyoruz. Tabii ki FTX çöküşünde fazlasıyla rol oynuyor. FTX'i reddettiğini biliyoruz CZ'nin. Aynı şekilde geçen günlerde de Genesis'i reddettiğini biliyoruz. Bu da piyasadaki gerilemeleri ortaya koyuyor. İster istemez yapıyor ki GZ tartışma yaratan paylaşımlarını sonradan sildiğini burada belirtiyor. CZ'nin piyasa faktörünün olduğunu biliyoruz. Bu yüzden pozitif açıklamaları bize pozitif etkiler yaratacaktır. Bu yüzden yatırımlarınızda CZ'nin hareketlerini de özellikle takip etmenizi sizlere belirtebilirim. Yine haberler, gelişmeler oldukça sizlere aktarmaya çalışacağım. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.